Evet e, efendim, bu köşemizde yine e, konular, herkesi ilgilendirecek konular. Hocam hoş geldiniz. Profesör Doktor Teoman Dal, kulak burun boğaz uzmanı, sinüzit tedavisinden ve burun estetiğinden bahsedecek. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
E, hocam sinüzit e, şöyle diyeceğim, çok rastlanan bir şey mi? Bir, nedir? E, ben herkes sinüslerim kötü oldu, sinüslerde şöyle bir sorun yaşıyorum dediğini duyuyorum. Sinüzit nedir? Sinüs nedir?
Evet, sinüzit gerçekten de çok rastlanan bir şey. Sonuçta e, sinüsler e, doğumda çok küçük hava hücreleri olan yapılar burnun etrafında. Bunlar ilerledikçe, yaş kemikler geliştikçe kemiklerin içerisine doğru büyüyorlar ve burnun etrafındaki kemiklerin içerisinde içi burun mukozasıyla kaplı bir boşluk, boşluklar oluşturuyorlar. E, bu boşluklarda sürekli bir e, sümük dediğimiz ya da mukus dediğimiz bir salgı söz konusu. Bu oldukça yüksek miktarlarda gün içinde çok su içen kişilerde bir litreye varan miktarda bir salgı oluşuyor. Sinüslerde oluşan bu salgı ince küçük kanallardan sinüs içinde önce aktif olarak taşınıyor. Bir taşıma sistemi var küçük tüylerden oluşan. Sinüsün küçük boşalma kanallarına, buradan da burun içine, oradan da yutuyoruz bu salgıyı ve çok fonksiyonu var. Hem mikroorganizmalara karşı savunma sisteminin bir parçası, aynı zamanda havayı nemlendiriyor, havanın filtrelenmesine yardımcı oluyor burundan aldığımız havanın. Çünkü burun solunumu çok önemli normal fizyolojimiz için, mutlaka burundan nefes almamız lazım. Bu nefesin de burunda vücut için uygun hale gelmesi lazım. Bu fonksiyonu gören burun içindeki yapılardan bir tanesi de bu sinüsler. Sinüslerin de enfekte olması, yani iltihaplanması durumuna da sinüzit diyoruz. O nedenle de e, her insanda hayatı boyunca çeşitli defalar sinüzit olma ihtimali söz konusu. Çünkü bunun en önemli nedeni bu sinüslerin içerisinde biriken sümüğün buruna atılamaması. Bu da genellikle virüs enfeksiyonlarını takiben oluşuyor. Ve virüs enfeksiyonu da çok sık olduğu için sonuçta sinüzitleri de oldukça sık görüyoruz.
Evet, e, peki nelere sebep oluyor bu e, sinüzit?
Sinüzit eğer içerisinde başlangıçta bir üst solunum yolu enfeksiyonu tablosu var. Önce bir virüs geliyor. Virüs dışarıdan gelen, kapıyoruz bunu damlacık enfeksiyonuyla hapşıran, aksıran birisinden etrafımıza bu virüsü alıyoruz. Virüs bünyeye girdiği zaman e, sinüslerin içerisindeki bu aktif transport mekanizmasını bozuyor. Yani sümüğün transferini bozuyor üretilen sümüğün. Aynı zamanda burun mukozasında ödemlenmeye neden oluyor ve sinüslerin içerisinde bu salgı birikmeye başlıyor. Onun için de erken dönemde daha çok böyle berrak, sulu bir akıntı şeklinde olan bir üst solunum yolu enfeksiyonu dört beş günden sonra koyulaşmaya başladıysa, rengi sarı yeşile doğru dönmeye başladıysa artık bu hastada sinüzit başlamış diyebiliyoruz. Onun için ilk bulgu genellikle bir koyu renkli, bir kısmı önden ama daha çok genize doğru, arkaya doğru akan koyu renkli bir akıntı oluyor. Bununla birlikte erken dönemde ağrılar yapabiliyor. Yüz bölgesinde ağrı ve burun tıkanıklığı.
Nerede ağrı yapar hocam? E,
Hangi sinüsün tutulduğuna göre biraz değişiyor.
evet.
Çünkü sinüsler, özellikle büyük sinüsler, e, Yanaklarda var, hemen gözlerin altında.
Şuralarda değil mi hocam?
İki gözün ortasında küçük daha küçük odalardan oluşan etmoid sinüs dediğimiz bölge var. Alın kemiğinin içerisinde alın sinüsleri var. Bir de kafanın içerisinde en arkada sfenoid dediğimiz bir boşluk daha var. Bir sinüs daha var o kemiğin içinde. Hangi sinüste ciddi bir problem var ise e, o sinüse ait bölgede ya gözlerin altında, gözlerin arasında, kafanın arkasında çeşitli bölgelere vuran ağrılar yapabiliyor ama sinüzitin ağrı daha az gördüğümüz bir durum. Eğer ağrı varsa bayağı sinüs tıkanmış, içi dolmuş, bir baskı altında bir enfeksiyon var anlamına geliyor genellikle. Daha çok sinüsün yaptığı şey burun tıkanıklığı, geniz akıntısı, kronik bir öksürük, geçmeyen bir balgam hissi. Yani hayat kalitesini son derece bozan, tatsız, sevimsiz bir tablo oluşturuyor.
Evet, iyi bir nefes her şey bence. İyi bir nefes alabilmek çok çok önemli.
Tabii.
Evet, e, geniz eti büyümesi ya da burun içindeki eğrilikler sinüzite sebep olur mu?
Geniz eti tabii biraz e, burun etiyle karışan bir yapı. Geniz eti dediğimiz zaman çocuklardaki adenoid olarak isimlendirilen burnun arkasındaki bir lenf dokusundan bahsediyoruz esasında. Çocuklar sinüzit olur mu? Onlar da olurlar ve sinüzit olmalarında büyümüş geniz etinin etkisi vardır çocuklarda da. Sinüziti arttıran bir nedendir. Normal burun solunumunu bozar çünkü. Ee, erişkin döneme doğru geldikçe, adolesan ya da ergenlik dönemine geldikçe bu geniz eti kaybolmaya başlar. Ondan sonraki dönemde büyüme gelişme sırasında burun kemikleri hızla büyürken burun içerisindeki eğiklikler oluşmaya başlar. Genellikle çocuk yaş grubunda burunda çok eğiklik yoktur. Eğer özel bir genetik bir durumu yoksa ya da bir kaza olmadıysa çocuk burnu düzdür içerisindeki ortadaki perde ve etleri çok büyük değildir. Ama e, birçok nedene bağlı olarak gelişim döneminde burun içindeki kıkırdakların hızla büyümesi ve eğrilmesi sonucunda burun içindeki eğiklikler oluşur ve burun etleri büyür. Yani e, geniz eti dediğimiz şey çocuklarda burnun arkasındaki lenf dokusunun büyümesiyle olan başka bir rahatsızlıktır. Bu da sinüzite neden olabilir. Erişkinlerdeki ise burun eti, burun içi etlerin büyümesi ve burun içindeki kemik eğikliğidir, deviyasyon. Bunlar da sinüziti riskini arttırabilen e, durumlardır.
E, deviyasyon bu eğriliklere mi e, diyorsunuz?
Evet, burun içindeki perdenin eğikliğine deviyasyon diyoruz.
Eğrilikler. Onlar da nefesi etkiliyor.
Elbette.
Evet.
E, ki zaten bu iki problemi hemen her zaman bir arada görüyoruz. Yani burun bir boşluk ve bunun görevi içeri vücuda havanın giriş yeri. Yani en önemli tabii koku fonksiyonu da var ama bizim için fizyolojideki en önemli görevi akciğerlerimize giden havanın vücut için en uygun hale gelmesi. Yani mutlaka burundan geçmesi gerekiyor. Ve burun içinde bu havanın geçişini engelleyen bir şey varsa ağız solunumu devreye girmeye başlıyor ve bu da bütün sağlığımızı bozan bir durum. Çünkü ağızdan akciğere giden havanın oksijeni yeterince alınamıyor vücut tarafından. Önce havanın burundan geçerken işlenmesi, ısınması, birçok fonksiyondan geçmesi lazım ki ideal bir oksijen alalım. Burnu kullanamıyorsak sağlığımız da bozuluyor tabii.
Evet. E, sinüzit nasıl teşhis ediliyor? Sinüzit e, tipleri nelerdir? E, ve nasıl tedavi ediliyor ya geleceğim. Yani e, sinüziti bir şey mi çekiyorsunuz? E, Bir röntgen mi çekiyorsunuz?
Şimdi e, sinüzitin tabii bir de şöyle bir şey var.
Başka türlü mü anlıyorsunuz?
Ben sinüzit oldum zaten hep sinüzittim gibi bir anlayış da var. O da çok doğru değil. Çünkü sinüzit olup geçebilen bir şey. Aslında bir kez sinüzit olduğunuz zaman hayatınız boyunca bu sinüzitle yaşayacaksınız diye bir kaide yok.
Evet.
Onun için akut sinüzit dediğimiz durum, yani ilk bir ay içerisinde diyelim, hadi subakutla beraber üç aya kadar olan dönemde bir enfeksiyon olup geçebilirsiniz. Ama bir problem eğer üç ayı geçtiyse ve düzelmiyorsa, aynı şekilde devam ediyorsa buna kronik demeye başlıyoruz probleme.
Hı hı.
E, sinüzitin teşhisindeki ilk aşama tabii ki bir hikaye. Yani hastanın anlattığı hikayeden aşağı yukarı bir fikrimiz oluyor.
Evet.
Ondan sonraki aşama mutlaka muayene ve muayene de artık günümüzde endoskopik muayene. Yani sinüslerin buruna boşaldığı kanalları dışarıdan görmek pek mümkün değil. Kameralarla burun içerisine girip, evet, ince kameralarla bu sinüslerin buruna boşaldığı kanalların açılma yerlerine kadar girebiliyoruz.
Ha, kamerayla bakıyorsunuz. Anladım.
Eğer daha önce hasta bir ameliyat olmamışsa, buralar kapalıysa. Burada eğer sinüsten gelen iltihaplı, enfeksiyon içeren bir akıntıyı görüyorsak teşhisi burada koyabiliyoruz. Ama hiçbir şey göremediysek, ki kronik sinüzitin bir kısım kronik sinüzit hastasında muayene tamamen normal olabiliyor. Biraz burun içerisinde hafif şişlik, ödem ama hastanın sürekli devam eden bir geniz atışı şikayeti, baş ağrısı şikayeti olabiliyor ama muayenemiz tamamen temiz olabiliyor. Bu durumlarda da radyolojik tetkiklerden faydalanıyoruz.
Anlıyorum. Hani yukarıda varsa bir şey varsa yani
Tabii. Tabii eskiden daha başka basit filmler de çekebiliyorduk ama günümüzde artık eğer iş röntgene kaldıysa tomografi ile <clears throat> yani kesit kesit <clears throat> pardon bütün sinüslere önden arkaya bakmamız lazım.
çok bakıyorsunuz. Ee, ilaçsız sinüzit tedavisi nasıl uygulanıyor? Onu çok merak ettim.
Şimdi e, ilaçsız zaten vücut savunma sistemi de sonuç olarak bu enfeksiyonlarla mücadele ediyor.
Evet.
Tabii ki e, eğer ki vücudu, yani burnu güzelce temizlersek, serum fizyolojik çeşitli yıkama aparatları var. Bunlarla temizlersek ve kendimize iyi bakarsak e, ilaçsız olarak <clears throat> düzelme şansımız olabilir. Yeterli sıvı alırsak, işte sigara içmiyorsak, ortam olarak uygun ortamdaysak. Ama genellikle biz bunu riske etmiyoruz. Yani bir hastada bir sinüzit tablosu yakaladı isek bunu ilaçsız olarak tedavi edelim diye bir çaba içerisinde olmuyoruz. Çünkü kronikleşme durumunda eğer vaktinde ve erken dönemde bunu tedavi edebilir isek hastayı bir ameliyattan kurtarma şansımız var. Ama kendi kendine düzelme yoluna bırakır isek o takdirde e, hastanın kronikleşip daha sonra ameliyat dışı bir tedaviyle tedavi olamama durumuna gelme ihtimali de olduğu için genellikle, ama ne öneriyoruz?
Evet.
Tabii ki bol sıvı alınması çok önemli. Çünkü bu üretilen mukus, sinüslerdeki salgı ne kadar akışkan olursa bizim için o kadar iyi atılma açısından. Onun için ne kadar çok sıvı alırsa bir kişi, ne kadar az susuz kalırsa riski o kadar düşüyor. Ne kadar temiz ortamdaysa, sigara dumanı yoksa, ortam kirli değilse hava o kadar olumlu oluyor.
E, çok soğukta ve üşümemek de gerekiyor. Üşüme de vücut savunma sistemini olumsuz etkileyen bir şey soğuk. Bunlardan kendini kişi korursa e, sinüzit açısından da faydalı olabiliyor tabii ki.
E, peki sinüs e, cerrahisi, cerrahisi nasıl uygulanıyor? Biraz da ondan e, söz eder misiniz? Zor bir şey mi, kolay bir şey mi?
E, hasta açısından baktığımız zaman kolay bir şey diyebiliriz. Çünkü artık günümüzde dışarıdan e, bir kesi yapmıyoruz. Yani sinüs ameliyatlarını tamamen burun deliği içerisinden kamera sistemleri, endoskop dediğimiz ince uzun kameralar var. Çeşitli açılarda görüş sağlayan, bunların yanından burun içerisine yine ilerlettiğimiz e, özel aletler var. Bunları kullanarak sinüs ameliyatlarını tamamen endoskopik olarak yapıyoruz. Ve bu ameliyatlarda sinüsleri yok etme diye bir şey olmuyor. E, bu küçük odalardan oluşan bir sinüs bölümümüz var gözlerin arasında. Bunu tamamen temizleyebiliyoruz ama diğer sinüslerin bu tıkalı olan e, buruna boşalma kanallarını açıyoruz esas ameliyatta.
Ha, çok iyi.
Mümkün olduğu kadar sağlam dokuları bozmadan, sağlam anatomiyi, doğru anatomiyi, yani normal anatomiyi değiştirmeden hastalıklı bölgeleri düzeltme imkanı sağlıyor.
E, ne kadar bu ameliyat olduktan sonra ne kadar zaman sonra hani hasta iyileşiyor ben <laughs> soruyorum. E, günlük yaşamında nelere dikkat etmeliler e, diyeceğim.
Şimdi sinüs ameliyatının özelliği birçok ameliyattan farklı olarak mutlaka ameliyat sonrasında yakın kontrol ve takip gerektiren bir şey. Çünkü e, prensip olarak yaptığımız şey tıkalı olan küçük kanalları biraz genişletmek.
Hmm.
Ama bu kanallar kolaylıkla tıkanabiliyorlar tekrar. Eğer hasta ameliyattan sonra yakından takip edilmezse ve iyileşmesinin istediğimiz şekilde geliştiğini görmezsek e, bize tekrarlamış bir hastalıkla geri gelebiliyor.
Hmm.
Onun için de e, sinüs ameliyatı yapılan kişinin bir burun içerisinde biriken salgıların temizlenmesi için bizim önerdiğimiz tedavileri yeterli sürelerde ve miktarda kullanması, ikincisi de kontrollerini aksatmaması lazım. Bizim tarafımızda da bu kontrollerde açmış olduğumuz bu kanalların açık kaldığından emin olmamız gerekiyor.
E, çok enteresan bir soru var burada. Sinüzit hastaları kafeinli e, içeceklerden uzak durmalı mı? Neden? Durmalı demek ki.
Şöyle, kafeinli içeceklerden kafeinin bir etkisi idrar söktürücü etkisi vardır. Sonuçta ne kadar çok kafein alırsanız o kadar e, dehidratasyon dediğimiz ya da sıvı kaybına uğrarsınız.
Evet. Evet.
Bunu yerine koymuyorsanız e, bu sümük salgıları ve bütün salgılarda bir koyulaşma ve yoğunlaşma olur. Hani bunu ben fikir yürütüyorum şu anda.
Evet.
Hani sürekli kahve içip ya da kafein alıp onun yanında da su içmiyorsanız sonuçta salgılarınızın koyulaşmasına bağlı sinüzitin iyileşmesinde olumsuz bir etki yaratabilirsiniz. Ama bunun dışında özel bir şey söyleyemeyeceğim.
E, sinüzit hastaları soğuk duş mu almalı, sıcak duş mu diye bir soru var.
Ilık duş alsınlar. Şöyle e, sıcak tabii hani e, soğuğun şöyle bir etkisi var. Üşüme genel olarak mesela ıslak saçla çıkmayı da denir. E, buradaki soğuk önemli bir şey çünkü soğuk vücut savunma sisteminin direncini bozan bir şey. Yani mikroorganizmalarla olan mücadelesine negatif etkide bulunan bir şey. İkincisi de burun mukozası hep havayı ısıtmaktan da sorumludur. Ne kadar soğukta kalırsanız mukoza ödemi o kadar fazla olur.
Evet.
Sonuç olarak da sinüslerle, sinüzitle ilgili olarak olumsuz bir e, tablo oluşabilir. O nedenle soğuk tavsiye etmiyoruz diyebilirim.
Etmiyorsunuz.
Ee, şimdi bir seyirci sorumuz var. Şu burun estetiğine hemen geçeceğim, toparlamak istiyorum hocam. Kısa bir cevap almak istiyorum. Çocuklarımda bütün kış sarı renkli burun akıntısı oluyor. Bunun bir tedavisi var mı? Tuğba Hanım sormuş. Kısa bir cevap alayım. Şu estetiğe geçeceğim.
Şimdi çocukların burada yaşı da önemli. Geniz eti iltihabı olabilir, sinüziti olabilir. Sarı renk nadir de olsa alerjiyle alakalı da olabilir. Ama genellikle enfeksiyon rengidir sarı, sarı ve yeşil. Onun için de doktora başvurması en doğrusu.
Doktora. Evet. Şimdi burun estetiği hangi durumlarda yapılır? Ee, burundaki şekil bozukluğunun sebepleri nelerdir? Yaşlandıkça burunun yapısı değişir mi <laughs> hocam?
Evet, e, burnun yapısı değişir. Yaşlandıkça e, burun, kulak gibi organlar erkeklerde biraz da belirgin olarak biraz büyürler kıkırdak. Esasında burnun asıl şekillenmesi ergenlik dönemindedir. Hı hı. Hızlı büyüme döneminde. E, kızlarda biraz daha çabuk biter. E, on yedi on sekiz yaşlarında, şu anda yaş biraz daha geri geliyor aslında yeni jenerasyonlarda. Erkeklerde on sekiz on dokuz yaş diyelim, boy uzaması, kemik gelişimi durana kadar burun şekil alır. Ve bu dönemde daha küçük yaşlarda gelen bazı belki darbelere bağlı, bazen genetik olarak burnun yapısında kabul gören estetik ölçütlerin dışında bazı değişiklikler oluşabilir. Ha, burun ameliyatı neden yapılır, burun estetiği derseniz, eğer kişiyi görüntüsel olarak rahatsız eden bir şey varsa birinci sebep bu. Bunu düzeltmek amaçlı yapılabilir. İkinci sebep de az önce konuştuğumuz gibi bu dış deformitelerle birlikte genellikle burnun içinde de ciddi problemler vardır. Yani burnun dışında bir çıkıntı varsa içindeki kıkırdak ve kemik de ciddi şekilde eğridir hastaların büyük bir bölümünde ve fonksiyonel problemleri de vardır.
Evet.
O nedenle de bir kısım hastada fonksiyonel problemini düzeltirken aynı anda estetik talepleri de yerine getirmek mümkün olur.
Evet, e, yani kulak, burun, boğaz e, doktorları e, burnu estetik yaparken şeyleri de düzeltiyorlar. E, fonksiyonları e, önemli ölçüde e, açıyorlar burnu, işte iğrilik varsa içeride onları da yapıyorlar. E, peki şu burun ucu düşmesi hocam,
Kendiliğinden düşmesinden bahsediyor isek, yaşla birlikte destek dokuların direncinin azalmasına bağlı olarak herkesin, dediğim gibi kadınlarda biraz daha az olmak üzere burnu biraz daha yer çekiminin etkisiyle aşağıya doğru iner.
bu niye düşer burun ucu?
Ama onun dışında daha çok burun düşmesi dendiği zaman ameliyattan sonraki durumlardan bahsedilir. Bilmiyorum eğer soru o şekildeyse e, ameliyat teknikleriyle alakalı bir şey bu.
Evet, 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 evet.
Ameliyat sırasında burnun ucunu olması gereken yerde tutan yeterli destek sağlanamamışsa ameliyattan sonra burun ucu düşebilir tabii.
Tedavisi var mı bunun, düzeliyor mu?
Elbette, elbette.
Hani yaşla düştü dedim burnun ucu.
Düz, ya şöyle genel olarak düzeltilmeyecek bir şey yok denebilir.
Ee, peki e, burun estetiği beğenilmezse düzeltilebilir mi?
Evet, tabii ki. Yani şimdi tabii burada O konuda beğenilmemenin nedenini iyi anlamak lazım. Yani onda da eğer hastanın şikayet ettiği problemi biz de görüyorsak orada düzeltmek daha kolay. Ama hastamızın memnun olmadığı şeyi biz net olarak bazı durumlarda göremeyiz. Yani hastamızın bir şikayeti vardır ama genel kabul gören konseptler içerisinde bu şikayetin tam bir karşılığı olmayabilir.
Evet.
O durum bizim için zor bir durum tabii. Orada düzeltemeyebiliriz tabii onu.
Ee, bir, bir şey soracağım. Burun estetiği bitti süremiz. Burun estetiğinde yaş sınırı var mıyı soracağım.
Kemik kıkırdak gelişimi devam ederken yapmamak lazım. Bu da boy uzamasıyla alakalı.
Evet.
Yaş tam bir rakamsal olarak bir şey değil ama büyüme gelişme devam ederken kıkırdak kemik eğer çok anormal bir bozukluk, ciddi bir fonksiyonel problem yoksa kemik gelişmesinin tamamlanmasını beklemek doğru olur.
Hocam verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Ee, hadi Erkancığım gidelim gelelim tekrar.